Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için muhallebili kadayıf tarifi vereceğim. Malzeme listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. İyi seyirler. Muhallebisi için beş su bardağı süt, dokuz yemek kaşığı irmik, bir su bardağı şeker. Katılaşıncaya kadar muhallebimizi çırpıyoruz. Katılaşmaya doğru üzerine bir paket vanilya ekliyoruz. Katılaşan muhallebimizin altını kapatıp beş dakika kadar ilk sıcaklığının geçmesini bekliyoruz. Kelepçeli kalıbımızın alt kısmını biraz ıslatıyoruz. İlk olarak muhallebimizin yarısını kalıbımıza döküyoruz. Daha sonra kavrulmuş kadayıflarımızı ekliyoruz. İsterseniz içine ceviz ve fındık ekleyebilirsiniz. Daha sonra geriye kalan muhallebimizi tekrardan döküyoruz. Ve üzerine yine kadayıflarımızı ekliyoruz.
Buzdolabımızda yaklaşık iki üç saat kadar bekletiyoruz. Daha sonra kalıbından çıkartıp servis tabağımıza alıyoruz. Üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Tatlımız servis yapmaya hazır. Desteğiniz için, diğer tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.